Devam ediyor. Değerli Ankaralı ve Batıkentli değerli dinleyicilerimizi bu özel yayına davet ediyoruz. E, bu özel yayınımız çünkü e, gün boyunca devam edecek. E, bunu da size belirtmek istiyorum. E, şu an itibariyle başladık. Akşam saat altı buçuğa kadar birlikteyiz. Yani katılmak isteyen değerli dinleyicilerimiz bu ücretsiz etkinliğe katılabilirler. Çünkü değerli miniklerimiz şu an yukarıda aileleriyle birlikte yirmi dokuz Ekim temalı değerli ahşaplarımızı e, öğretmenimizle birlikte boyuyor. Bu güzel etkinliği de sizlerle birlikte buluşturan değerli resim öğretmenimiz Alpcan Yılmaz'a da selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Peki, şimdi yine çok güzel bir e, şarkı sizlerle birlikte buluşuyor. Ben çok seviyorum. Sizin de dinlemekten e, keyif alacağınızı umuyorum. Burada bizi sosyal medya hesabımızdan takip eden değerli dinleyicilerimize de selamlarımız, sevgilerimiz olsun. En keyifli Atatürk şarkılarıyla birlikte